Selamünaleyküm. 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 Hayırlı bayramlar. Cümleten hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Yeni bir bayramın arefesindeyiz. Kurban Bayramı'nı eda edeceğiz hep birlikte. Bu güzel memlekette hep birlikte ailelerimizle, dost arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla Kurban Bayramı'nı eda etmenin sevinci ve mutluluğu içerisindeyiz hepimiz. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla huzur dolu, sağlık dolu nice bayramları e, görelim hep birlikte inşallah. Ülkemize, milletimize, vatanımıza hayırlar getirsin, huzur getirsin, barış getirsin tüm dünyaya. Ve bu vesileyle tekrar kaybettiklerimizi anıyoruz. Şehitlerimizi anıyoruz. Onlara Allah rahmet eylesin. Mekanları tekrar cennet olsun. Allah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin onları. E, ahirete irtihal eden gazilerimizi yine rahmetle ve minnetle, şükranla anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Hayatta olanlarına sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler temenni ediyoruz. Yine Kahramanmaraş merkezli depremde kaybettiğimiz canlarımızı minnetle, şükran, minnetle anıyoruz. Mekanları onların da cennet olsun inşallah. Nice bayramlara Allah bizleri huzurla, mutlulukla, sağlıkla kavuştursun. Hep birlikte vatanımıza, milletimize çok daha faydalı olacağımız, çok daha e, sağlıklı olarak faydalı olacağımız, huzurlu olarak faydalı olacağımız günler Allah bizlere nasip etsin. Ben tekrar hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Allah keseceğiniz kurbanları kabul eylesin. Bu e, güzel dayanışma, birlik, beraberlik vesilesi olan Kurban Bayramımızın yine dünyanın birçok yerinde yiyecekten, gıdadan mahzun, mahrum Müslüman kardeşlerimize de bir deva, bir e, iyilik vesilesi olmasını temenni ederek tekrar hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum. Teşekkür ederim katılımlarınız için.